Günaydın.
Hoş geldiniz.
Çalıştınız mı bakalım sınava?
Çok çalıştık hocam. Profesör olduk ya.
Aferin size. O halde çalıştıklarınız sizde kalabilir. Ben sizden başka bir şey isteyeceğim. Kağıtları elden ele dağıtın lütfen. Kazanmak veya kaybetmek üzerine kendi hayatınızdan örnekler içeren bir kompozisyon yazmanızı istiyorum.
Hocam not verecek misiniz peki?
Elbette. Evet, buyurun. Kağıtlar sizde kalsın. Teneffüsten sonra tek tek okuyacağız.
Kaybettiğimi düşündüğüm anlarda saptığım yanlış yollara, düştüğüm çukurlara baktım. Hepsinde de bir ders vardı. Öğrendiğim her derste kazandığımı fark ettim.
Babam kazanmak için hayallerinden vazgeçtiğini anlatmıştı. O günden sonra bu hayatta ne istiyorum diye düşündüm. Sonra en çok istediğim şeye zaten sahip olduğumu fark ettim. Tam da onu kaybettiğimde.
Hayat aslında satranç gibidir. Kazanmak için doğru hamleyi yapamadığında senin için en değerli olan taşını kaybedersin. Benim kaybetmeye tahammülüm yok. Bir oyuna başlarsam mutlaka kazanırım. Kaybedeceğimi hissettiğim anda yapamayacağım hiçbir şey yoktur.
Hile de dahil mi?
Hile zeka ve cesaret gerektirir. Kazanmayı da zeki ve cesurlar hak eder. Aptallar ve zayıflar değil.
70 yaşında da rap yapıyorsam kazanmışımdır moruk.
Moruk mu?
Onu ben ekledim hocam. Devam edeyim mi?
Sağ ol, kalanını kendim okurum.
Aslında ayağımı değil, umutlarımı, geleceğimi, futbolcu olma hayallerimi çaldılar benden.
Şimdi futbol oynamak bir yana, olur da koşabilirsem kendimi kazanmış sayarım.
Lotoda her kombinasyonun kazanma şansı 13.983.816'da birdir. Yani biz bu sınıfta 20 öğrenci ömrümüz boyunca oynasak her hafta kazanma şansımız 699.199'da bir oluyor. Yani 100 yıl yaşasak loto falan tutturamıyoruz hocam.
Anladım.
Olmuyor.
Teşekkür ederim. Bu arada hazırladığınız kopyalar benden size bir anı olarak kalsın. Böylece kopya çekmenin ne kadar gereksiz bir şey olduğunu anlarsınız herhalde. Evet Egemen, sıra sende.
Ben hiçbir şey yazmadım.
Hocam, notları okuyacak mısınız?
Temize çekip arkadaşlarınızla yollarım, bir dahaki teneffüs okursunuz. Kazananlar sevdikleriyle olanlardır. Kaybedenlerse onlar olmadan yaşayanlar. Ben kaybedenlerdenim.